Canlarım, hepinize selamlar. Hoş geldiniz kanalıma. Yeni katılan arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğun istek üzerine küs olanlar için, ayrı olanlar için aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de kim varsa hayatınızda o kişiye niyetinizi alın. Bir bakalım size karşı duygusu nedir, düşüncesi nedir? Dönmek istiyor mu, adım atacak mı? Ee, Bakalım arkadaşlar. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Evet arkadaşlar. Seni çok hayal ediyor, seni çok düşünüyor. Bak, bu insan aslında senden hiç kopmamış. Ne yaşarsanız yaşayın arkadaşlar, aklındasın sen bu insanın ve e, yüreğim sıkıntıda diyor, dardayım diyor. Yani senin yokluğun ona bunları hissettiriyormuş. Yani mutlu olamıyormuş. İşi gücü rast gitse de onun eksikliği senmişsin arkadaşım. Çok net gözüküyor. Çünkü bak, fincanın dibinde e, işaret var ve ayrılık işareti de çıkmış. Yani bu süreç yaşanıyor zaten diyor bakım. Ama kendisine hiç iyi gelmiyormuş. Evet. Aranızda yol mesafesi olabilir. Bu insan ya bir yere gitmiş ya bu şekilde tanışmışsın ama diyor ki e, o, onunla diyor bir bağım var diyor. Yani kopa, koparmak istesem de kopmuyor diyor. Yani sizi o kadar benimsemiş ki arkadaşlar, ama yokluğunuzda da daha çok kıymetinizi anlamış olabilir. Ama sen diyorsun ki o beni istemiyor. Yani o beni istemiyor diyorsun. Çünkü bunu sana göstermiyor. Bu düşüncelerini, bu duygularını dile getirmemiş. Beraberliğin içerisinde de bence tam istediğiniz gibi olamamış. Net olmamış ya da kaçak e, oynamış sizle. Yani hani duygularını göstermemiş, ketun. Fakat diyor ki keşke öyle olmasaydı. Bir şeyleri denemiş arkadaşlar bu insan. Şimdi ben ne görürsem onu söylerim. Hayatına birisini almak istemiş, yapamamış. Burada da anlamış. Sizinle olduğu gibi kimseyle olamadığını anlamış. Eğer sen bunu biliyorsan bu kişiyle ayrıl, ayrılmış. Yani birisiyle denemiş ama ayrılmış. Bilmiyorsan da bu durum böyle olmuş. Eğer hayatında biri var mı diye bana soruyorsan, ama bakın e, kim varsa da hayatında, eğer ki yasak aşk yaşıyorsanız bunu da söylemek istiyorum. Çünkü burada çarpı işareti var. Kiminizin engelli beraberlikleri var. Yani yasak aşk gibi ya da kavuşmanıza engel olan başka şeyler de olabilir. Hayatına göre dinle beni. Ne olursa olsun bu insan e, ikilemde yapıyor. Kafasında çok böyle yoğun düşünceleri var. Ama diyor ki yani e, vicdan da yapıyorum diyor. Bir taraftan da böyle çok ikilem yapıyor. Fakat bakımı bana gösterdiği e, Ailesini seçiyor sanki. Ailesiyle olmak istiyor. Yani eğer yasak aşk için beni dinliyorsan. Evet, geneline bakalım. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada aklındaki kişi sana karşı duygusallığı var. Çok aşırı düşünmeye başlamış. Kaygıları var. Diyor ki yani kaybetmek istemiyorum. O benim için çok önemli diyor. Ve at, atağa geçecek. Yani adım atacak. Fakat öncesinde hep senden beklemiş. Sen ona bir şeyler yap. Yani adım at. Onunla ilgilen. Çünkü çok konfor vermişsin ve hep aynı şeyleri beklemiş senden. Sen değiştiğin için de bu insan artık sana rahat hareket edemiyor olabilir. Değişmediysen de değiş arkadaşım, bunları yaşayacaksın. Sana bu insan netleşecek. Samimi dönüşler alanlarınız olacak aranızda. Tabii her dediğim hepinize aynı şekilde geçerli değil. Kiminizin çok hızlı, kiminizin çok yavaş. Sabır çalıştıranlar kazanacak. Yani çok yavaş olanlar da sabır çalıştıranlar kazanacak. Yani e, hayatına bir başkasını almazsan ya da beklersen, bu insanı hep düşünüp enerjisini çekersen gelecek. Hatta kiminiz de meditasyon olumlama yapıyor gibi bu insan gelsin diye bir şeyler yapılıyor. Burada yapanlarınız var. Hepinize uymasa da kesinlikle boş durmuyorsunuz. Kovadan bir adım gelmiş olabilir. Kova burçlarından, ateş burcundan, aslında her burç gösteriyor. Bir de bana şu soru çok soruluyor. Bu bakım e, hangi burca geçerli? Beni dinleyen herkese, kiminle küssen, eğer aklındaki kişiye niyet aldıysan, beni dinleyen herkese geçerli bu bakımım. Hangi burçtan olduğunuz fark etmiyor. Böyle bakımlarımı, hani burçlar hariç bakımlarım hepinize geçerli arkadaşlar. Sadece niyet alıp dinleyin. Evet. R harfi çıkmış arkadaşlar. Harfler çıkarsa söylerim, çıkmazsa söylemiyorum. Burada da harfler var tabakta da, onları da söyleyeceğim. R harfi ve e, K harfi belirgin çıkmış. İsmin içerisinde de baş harfi olabilir. A harfi de çok belirgin gözüküyor burada. Bu harflerden bir e, dönüş çok çabuk olabilir. Tabii ki harf uymuyorsa size, benimki dönmeyecek mi diye düşünüyorsan dönmeye döner. Kiminizin yavaş olacak ama dediğim harfler ve böyle kova burcu, su burcundan olanlar çok çabuk harekete geçebilir. Ateş elementi de var. Ateş de var. Yani bu burçlar biraz böyle daha tez canlı olacak gibi. Daha böyle büyük bir özleme girmiş gibi. Ama benim bu dediklerim hepinize geçerli. Sadece kiminizin yavaş olacak. İşte bu saydığım harfler uyuyorsa, burçlarda uyuyorsa, sevdiğiniz insan bu burçlardansa çok hızlı bir gelişmeler alanlarınız olacak.
Evet, yıkıldım diyorsun sen. Güven sorunu yaşıyorsun. Nasıl güveneceğim diyorsun. Dönse de ikilem yapacaksın. Yani bu insan dönecek ki sen ikilem yapacaksın. Tekrardan güvenemeyeceksin. O yüzden sen böyle oldukça da bu insan e, çaba gösterecek. Çünkü seni kaybetmek istemeyecek. Ama bu çabayı da göremeyenler lütfen artık şans vermesin. Bakın bu dediğimi de iyi anlamanızı istiyorum. Baktınız ki siz güven duymuyorsunuz. Hani bu insana bundan dolayı ters davranıyorsunuz. İstediğiniz halde. İstiyorsunuz ama güvenmediğiniz için böyle davranıyorsanız bu insan da bir görünüp giderse arkadaşım, bunu da yapanlar olacak bak. Hepinize aynı şey geçerli diyorum ama istisnalar tabii ki olacak. Çünkü bireysel bir bakım değil ama bunu, bu samimiyeti sana hissettirmeyen bir görünüp bir gidene asla bir daha şans verme. Asla konuşma bile. Yani ama o samimiyeti gösterenler olacak. Kesinlikle çabada alanlarınız olacak. Ondan sonra o düşüncen, o güven e, değişecek arkadaşın, tazelenecekmiş. Yeter ki görmesini bil. E, bu adım attığında yeter ki hislerine de güven arkadaşım. Hislerin seni de çok güzel yönlendirecek. Evet, seni birisiyle konuşuyor. Bu kişi de ortak arkadaşınız. Ama bunun duyulmasını istemiyor. Söyleme diyor. Belki sana söyler bu insan, belki söylemez bilemem ama kesinlikle seni birisiyle konuşuyor. Bu da sizin beraberliğinizi bilen birisi. Duyulmasını istemiyor sadece. Bu sıralar meraka çok girmiş. Gözlemliyor, takip de ediyor seni ama senin bazı şeyleri bilmeni istemiyor. Kontrol benim elimde olsun diyor. Yani bir şeyleri bildiğinde ona e, değişik davranacağını düşünüyor. Onu istemeyeceğini düşünüyor. O yüzden bilmesi, bilmeni istemiyor. Bir de e, gurur yapabilir, ego yapabilir. Kendi huyunu da bildiği için bazı şeyleri sana göstermiyor. Yoksa seni seviyor, sana değer veriyor, yokluğunda daha çok anlamış bunu. Senin de onun da uykusuz geceler çok geçirdiğinizi görüyorum. Ama bu sıralar e, daha fazla olacak her şey. Çünkü tutulmalar, retro yani gökyüzü etkileri biraz eskileri gündeme getirecek. Hani eksleri, yaşadıklarımızı hayal edeceğiz. Duygusallaşacağız, gözyaşı dökebiliriz. Çok düşünüp onu hayatımıza çekmek isteyebiliriz. Hani bunlar normal. Ama sizde olan bu şeyler onda da böyle olacak. O yüzden dönüşler olacak zaten. Göremediğini görecek bu insan. Gerçekten seviyorsa o sevgi dışa vurulacak arkadaşım. Yani sana gösterecek ama gerçek sevgi değilse bu bir görünüp bir gidecek. Bunu da böyle anlayacaksın zaten sen adım attığında. Tekrarlamaz. Yani seninle mi uğraşacağım der. Bir yazar, bir çizer, bir arar gider. Ama öte türlü sen ters davransan bile güven sorunundan dolayı bu insan üsteleyecek. Gerçek sevgi de bu olacak. Bunu ayırt etmenizi istiyorum, tamam mı canlarım? Asla üzülmenizi istemiyorum. Asla.
Evet, e, üzgünsün. Sen de çok üzgünsün. Çok da sıkıntılar çekmişsin bu beraberlikle alakalı. Gerçekten üzgünsün. Ama diyorsun ki artık kararlı olacağım. Hep kendime e, kendimi üzüyorum, kendimi yıpratıyorum diyorsun. Sen bir bilince gelmişsin. Zaten göremediklerini görmüşsün. Artık bu insan da zaten yaptıklarını biliyor. Ona göre davranacak. Ya seni kaybedecek ya seni kazanacak. Ama sen ben haksızım diyorsan sen de mücadele etmelisin arkadaşım. Benden dolayı ayrıldık diyorsan e, senin de bir şeyler yapman lazım. Ama ben haklıyım diyorsan da beklemeni tavsiye ediyorum. Kesinlikle. Öte türlü haklı olduğun halde adım atarsan konfor veriyorsun bu insana. Buna çok dikkat et. Evet canlarım benim. Yüreğin temiz aslında. Çok temiz bu insan da aslında temiz ama beraberliğinde biraz değişik oluyor bu insan. Hayatına aldığı özel anlamdaki insana biraz huyları değişiyor sanki. Hani normal hayatta çok sevilen birisi olabilir ama özel hayatta biraz böyle kafası karışıyor ya da davranışları değişik. Kıskançlık yapabilir. Olmadığı gibi davranabilir kıskançlığından dolayı. Hani bu gibi şeylerden belki ayrıldınız. Belki baskın bir karakter. Yani biraz dediğim dedik olsun demiş yani ya da biraz önemsememiş. Zaten bunlardan ayrılmışsınız gözüküyor. Evet. O da çok diliyor seni, çok düşünüyor ve uykusuz geceler geçirecek. Bu sıralar böyle karar verecek. Adım atayım, atmayayım arasında kalacak. Çok istiyor ama kendini hep durdurmuş. Hep böyle oyalamış. Oyalamış arkadaşlar. Bu insan kesinlikle oyalamış kendini. Gönlünüzden ne geçiyorsa olsun arkadaşlar. Hayırlısı neyse o olsun. Hayırsızsa sizden uzak dursun. Tekrardan üzecekse uzak dursun. Ama ben burada barışmalar görüyorum. Sizin de onu beklediğinizi görüyorum. Ne kadar kırgın olsanız da barışmak istiyor bir tarafınız. Ama öc için sakın barışmayın. Ben intikam alacağım ondan deyip sakın bu insanı beklemeyin. Olan size olur. Ama kırgınlıklarınızı dile getirin, size o fırsatlar gelecek. Barışmak istemiyorsanız da içinizi boşaltacaksınız. Ne istediğinizi bilmeniz çok önemli olacak. Evet canlarım, bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.